Elvan, ne yapıyorsun be ya?
Ne yapayım? Ders çalışıyorum işte.
Aferin, ne kadar güzel. Ama neden o suratın böyle ısık bakayım? Ne çalışıyorsun sen?
Ya matematik çalışıyorum babacığım.
Ne güzel işte. Zor mu be?
Biraz zor işte, düşünüyorum.
Aa, kime göre zor? Kime göre? Sana göre zor. Bana göre zor mu? Hiç değil. Neden? Benim matematiğim kuvvetli, hesabım kuvvetli. Sor bakayım bana. Sor bakayım bana.
Emin misin?
Hii, aşk olsun vallahi diline acı biber sürerim baba. <laughs> Bak ya.
İyi, soruyorum. Şimdi bir musluk bir havuzu 3 saatte dolduruyor.
Aferin.
Ama işte diğer musluk da 4 saatte boşaltıyor.
Neden?
Şimdi bu iki musluk aynı anda açılırsa havuz kaç saatte dolar?
100 saatte.
Ya babacığım 3 saatte nasıl dolsun, sen öbür musluğu unutuyorsun. Hani 4 saatte o da boşaltıyor ya bir anda.
Ya neden boşaltıyor? Neden boşaltıyor? Kardeşim bir tanesi 3 saatte dolduruyor. Bırak dolsun işte. Sen onu neden boşaltıyorsun? Zaten sular akmıyor. Zaten sular akmıyor. Bırak dolsun, dolsun. Herkes de ona yararlansın değil mi?
Ya ama babacığım bu problem.
Doğru işte. Problem bu. Ya kardeşim sen zaten 3 saatte dolduruyorsun. Icık bırak bak dolu kalsın. Herkes de yararlansın. Neden boşaltıyorsun sen bunu? Neden boşaltıyorsun sen bunu? Ya safi israf üzerine her şeyi hazırlamışlar. Sorular hep israf üzerine kardeşim. Bir şey olur mu ya?
Ya babacığım o zaman şöyle yapalım. Sen güzel kafanı hiç yorma, soruyu ben çözeyim. Nasıl?
Evet, doğru dedin. Aferin, bravo. Neden? Herkes kendi işini kendi şey yapsın. Değil mi? Yoksa ben onu şey yapardım, çözerdim. Allah Allah. Görüyorsun değil mi? Ne kadar kafa karıştı şeyler var. Hep bu çocuklara soruyorlar ya. Böyle eğitim olur mu ya? Ha?
Sami, hayatım.
Ha.
Pirinci bulamıyorum. Acaba sen mi aldın?
Ha, ben aldım onu geçen parka götürdüydüm. Gelmeyeceğim ben artık, burada kalacağım. Ben nereden bileyim senin pirincini?
Yok be hayatım, belki dükkana götürmüşsündür sütlaç falan yapmak için eksildiysen. Ha?
Aa, hayret bir şey Şükriye. Sütlaçlık pirincine evdeki pirinç bir mi? O kırık, bu bütün.
Ya ama 5 kilo pirinç Sami. Ya anne, anne sen biliyor musun nerede pirinç?
Ana, bak Şükriye sana bir şey soruyor.
Ha anne, biliyor musun nerede pirinç? Koyduğum yerde yok.
Nereden bileyim ben pirinci? Bana ne senin pirincinden? Ha? Koskoca karı olmuşsun. Evin var, çocuğun var, kocam var. Soraysın 5 kilo pirinci bana. Ben nereden bileyim pirinci? Delirdin mi sen? Bak. Bak sahi. Bak şimdi sinirleneyim ben. Ben ne bileyim pirinci? Ben ne anlarım pirinçte? Haydi bana çakıl başımdan.
Anne ama bu Sami 5 kilo ya, bulamıyorum.
İsterse 10 olsun. Ben nereden bileyim? Bizim için pirinç çoktur önemli. Biz bir tanesini bile ziyan etmezdik onun. Sen sahip çıkamayısın pirincine.
Allah Allah, ben bir daha bakayım.
Bak belki kullanmışsındır be.
Yok, kullanmadım
Ha, bak eğer zorlanırsa hemencik o beraber hop çözerim ben soruların hepsini gözü kapalı çözerim.
Hiç şüphem yok babacığım.
Aferin bak, aferin güzel. Babadan emin ol, hep şey yapma sen. Hadi sıkıştığın yerde ama hemen sorma yani, hemen şey yapma. Azıcık kendin uğraş.
Sami, ben sinirleneyim.
Neden?
Her şey bana soraylar. Ben ne bileyim pirinç nerede?
Sen
Haydi ben gittim yatam, haydi.